Herkese selam. Saçlarım biraz kabardı ya. Of, çok sıcak dışarısı. Bu Apple telefonların neden jack girişi yok? Neden ben bunu buna takamıyorum anlamıyorum gerçekten. Benim sesim acaba duyuluyor mu? Ben şimdi yedek olarak her türlü buradaki ses kaydını açıyorum. Ve bunu ağzıma yakın bir yere tutmaya çalışacağım ki video kaliteli olsun. Okay, başladık. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle? Bayağıdır böyle bir sohbet videosu çekmemiştim. Bunu böyle tutuyor olmak çok garip geliyor. Böyle ses kaydı var çünkü ama anladınız, mikrofon olarak bunu taşıyorum. Geçen böyle bir video çektim yazlığa gitmeden önce ama acele acele olduğu için videonun sonunda böyle şey diyorum. <gasps> Bir dakika, Uygar'ı uyandırmayı unuttum, çıkmamız lazım falan diye böyle videoyu öyle kapattım.
Benim gitmem lazım. Uygar'ı uyandıracağım. Birazdan çıkacağız yola. Saat 8 olmak üzere. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.
İçin çok içime sinmedi o.
Bay bay.
Böyle birazcık bir de yeni uyanmışım, yüzüm falan şiş falan, çok hoşuma gitmedi. Şimdi böyle güzelce duşumu aldıktan sonra hemen geldim ve sizinle böyle bir 10 dakika konuşup içeri girip ders çalışmaya devam edeceğim. Bu bir IELTS hazırlığı nasıl gidiyor videosu gibi. Çünkü ilk videomda söylemiştim ki size nasıl IELTS nasıl gidiyor, derslerden bahsedeceğim falan gibi bir şey söylemiştim. Hani bir yine haber veririm size gibi bir şey demiştim. Şunu bırakacağım ya. Duyuluyordur herhalde. Ondan dolayı böyle bir video çekmeye karar verdim. Bugün 7 Temmuz ve sanırım Haziran'ın başında başlamıştım. Yani yaklaşık bir ay oluyor. Dersler iyi gidiyor. Hazırlıklar iyi gidiyor mu bilmiyorum. <laughs> Yani ilk başlarda inanılmaz motivasyonum yüksekti. Zaten videoda da görmüştünüz. Böyle inanılmaz ders çalışıyordum falan. Ama şimdi bu son zamanlarda ders çalışmıyor değilim bu arada. Kesinlikle çalışıyorum. Ama sanırım benim ders çalışmaktan anlayışım böyle kendini tamamen vermen gerekiyor. Yani bütün hayatını buna adaman gerekiyor falan gibi bir mantığım var. Eğer iyi ders çalışıyor olmak istiyorsan. Aslında şöyle, ilk başlarda daha çok yazmaya ve okumaya odaklanmıştım. Çünkü bunlar benim zayıf olduğum yönlerdi. Yani çok detaylı sorular sordukları için böyle çok nasıl hani sizin gerçekten <laughs> neleri bildiğinizi ölçen bir sınav. Onun için hani ilk iki aşaması çok kolay olabilir ama son iki aşaması çok zor. Mesela okumanın 3 mü okuma vardı? 3 okuma vardı <laughs> galiba, pardon. İlk ikisi daha kolay üçüncüsüne göre falan. Neyse. Onun için hani bunlarda daha zayıftım. Özellikle şeyi fark ettim. Konsantrasyon sürem çok ama çok azalmış. Ve beni inanılmaz üzdü bu durum. Çünkü normalde yani hayatımda şu ana kadar bir konsantrasyon sorunu yaşamadım. Birinci sınıftan beri yani hiçbir zaman. Böyle ders çalışmam gerektiğinde otururum. 5 saat durmadan ders çalıştığım falan olmuştur. Yani hani kendi kendime evde bir düşünürken işte yürüyüş yaparım ve biter falan, öyle bir durumdaydım. Ama Şimdi inanamıyorum kendime gerçekten, böyle mesela bir okuma yapıyorum, dikkatim ikincisinde yok yani artık hani başka bir şey düşündüğüm için odaklanamıyorum. Çok üzüyor bu beni. Ama tabii ki bir öğretmen olarak da biliyorum, deneyimlediğim için de biliyorum. Dikkat süresi tabii ki çalıştığın sürece, işte okuma yaptığın sürece, yani üstünde çalıştığın sürece dikkat süreni artırabilirsin. Onun için bir ay öncekiyle şimdiki dikkatim, konsantrasyonum aynı değil, arttı ama yine de şu an yeterli değil çünkü mesela bir saat boyunca okuma yapabiliyorum, soruları cevaplayabiliyorum şu anda ama ard arda şeyi denemedim hiç işte. Önce mesela reading yapıp gireceksin, listening'e, sonra da reading, listening, writing. Bu üçü ard arda olacak. Yani neredeyse 2,5-3 saat. 3 değil de 2,5 saat sınav yerinde kalman gerekiyor. Dikkatinin dağılmaması gerekiyor. Yani tam böyle üniversite sınavı tadında aslında. Şu an hiç daha denemedim ard arda girmeyi. Derslerim bittikten sonra muhtemelen yaparım artık onu. Çünkü şu anki odağım daha fazla şunda, işte kelime, daha farklı kelimeler öğreneyim, işte daha akademik kelimeler öğreneyim vesaire vesaire, yani şeyler bu yönde benim şu anki çalışmalarım. Konuşma diliyle yazma dili Türkçe'de olduğu gibi farklı tabii ki de. Konuşurken kullanman gereken bazı kelimeleri yazarken kullanabiliyorsun ve bunun farkında olman gerekiyor. Arkadaşlar zor gerçekten. Yeni bir dil öğrenmek kolay değil. It's hard. <laughs> This one is hard literally.
Your time is actually up. Do you want more time?
Okay. No. Okay, let's start. <laughs>
Okay. So your time starts now.
Okay, I would like to talk about my husband's company, which called Siemens. Normally, when they're working in the workplace, they have cubicles and they are sitting beside each other, and everybody has their independence work, independence project. I mean autonomy project. So let's say every manager has maybe three project, and they have like different types of customers and components and different electronical pieces to develop.
The examiner will stop you. It's like 2 minutes and 10 seconds.
Okay, cool. Ah, this was hard.
Good. <laughs> The topic was hard.
Yeah. Bazı noktalarda çok hoşuma gidiyor çünkü yani sonuçta burada yaşıyorsun. Artık film zaten uzun bir süredir filmlerimizi, dizilerimizi full İngilizce izliyoruz. Bazen altyazılı, bazen altyazısız. Ama son zamanlarda böyle kelime öğrenirken özellikle, kelime değil de hani evet kelime aslında yani daha çok hani şey akademik ve normal konuşma dilinde öğrenebileceğin, yani kelimeden ziyade burada bir aile faciası yaşadı sinekler. Yeni kelimeler öğrenmekten ziyade şöyle Mesela deyimleri falan öğrenmeye çalışıyorum. İşte phrasal verbs falan diyorlar. Gerçekten bunların Türkçesini bilmiyorum. Daha fazla Türkçe'ye çevirip öğrenmek istemiyorum. Onun için hiç bakmadım phrasal verb'in ne olduğunu ama muhtemelen böyle şey, deyim gibi, hani böyle iki kelime ayrı ayrıyken şey anlam ifade etmez ama birlikteyken anlam ifade eder falan. İşte İngilizce'de de aynı şeyler var. Onları öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü yerel halk nasıl konuşuyorsa o şekilde konuştuğun sürece daha çok puan topluyorsun doğal olarak. Onları öğrenmeye çalışıyorum ve bunları yani kitaptan veya işte şeyden hani bir kere oku ya da bir kere işte cümle içinde kullanmaya çalış falan, bunları çok kolay öğrenmeye başladım. Neden biliyor musunuz? Çünkü öğrenir öğrenmez cümle içinde kullanıyorum.
I would like to talk about my best friend. Her name is Noor. I know her for 7 years. I choose her because she literally changed my perspective to life, because she is such a joyful, happy person. Like I can't describe her with different words, but joyful. Like she's always happy, smiling, inspiring people. Most important thing, she taught me the appreciation to life. What you have, you have to be appreciate. Always she said that.
Daha sonra herhangi bir şey izlerken, mesela film, dizi, belgesel, herhangi bir şey, onu orada gördüğün an, çünkü zaten hani dikkatin şu anda kelime öğrenmekte olduğu için direkt böyle şey, aa ben bunu dün öğrenmiştim falan oluyorsun. Veya önceki gün filmde gördüğün, belgeselde bir kelime görmüştüm. Orada Uygar'a sordum işte bunun anlamı ne falan. O da bilmiyordu. Baktık, araştırdık, bulduk. Çok güzel böyle akademik bir kelime. Şu an nasıl hatırlamıyorum ya. Neyse, ertesi gün derste speaking yapıyorduk, konuşma yapıyorduk. Ve business ve ekonomi olan konunun içinde bu kelime geçti. İşte ve ben böyle, aa ben bunu biliyorum, daha dün bakmıştım anlamına falan dedim ve hani direkt pekişiyor. Çünkü ertesi gün eğer o kelimeyi hatırlıyorsan veya herhangi bir yerde okuyorsan, yani aslında hayatına geçiriyorsan o kelimeyi net yani uzun süreli hafızaya aktarılıyor ve bu kalıcı bir öğrenmeye sağlıyor. Bu arada eridim sıcaktan. Sıfır rüzgar, 45 derece falan hissedilen herhalde. Güzel şeyler öğreniyorum. Çok iyi gidiyor. Bugün nedense motivasyonum yüksek. Az önce dersten çıktım. Az önce dediğim bugün dersim vardı, öyle söyleyeyim. Bugün bir dersimiz daha vardı. Bugün kısa bir dersim vardı. 2 gün sonra bir daha dersim var. Bunun dışında 4 dersim. Ya bugün hariç artık bugünden sonra 4 dersim daha kaldı. 20 Temmuz'da derslerim bitiyor. Ve ondan sonra sınav tarihi alıp sınava gireceğim. Yani aslında her şey çok kısa sürede gerçekleşecek ki 3 hafta sonra falan artık sınava girmiş olmam gerekiyor. En azından hani birincisinde dediğim gibi çok büyük bir beklentim yok. Çünkü hiçbir deneyimim yok sınava dair. En azından hani gireyim, hani bir öğreneyim ortam neymiş, <laughs> neler gerekiyormuş, hangi psikolojik desteğe ihtiyacım varsa onu önceden hani birincisini eğer geçemezsem hani ikincisine hazırlanırken en azından daha hazırlıklı olabilirim.
Moraller bozuk değil. Morallerimiz her zaman yüksek. Sınavı geçemesek de, istediğimiz puanı alamasak da en azından deneyim. Bunlar hep bir hayatta öğreneceğiniz şeylerden bir tanesi gibi bakıyorum duruma. Yani yapabileceğin zaten çok fazla bir şey yok. Yapabileceğin her şeyi yapabiliyorsun. Sonra artık işte gelirse gelir. Bunun dışında ehliyet sınavı aldım arkadaşlar. Çünkü ben hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu videolarda hiç bahsettim mi bilmiyorum ama birinci aşama ehliyetim geldi. G1 diyorlar. O ne zaman? Kasım'da falan almıştım galiba o ehliyeti. Yeni yıldan önce mi almıştım? O kadar uzun zaman oldu ki hatırlamıyorum. O teorik sınavda ona girdim, geçtim. Aynı gün zaten gittik, geçtik falan. İnşallah IELTS öyle olur. Hani gittim başarıyla çıktım <laughs> falan gibi. Ehliyet sınavının ikinci aşaması yani pratik sınav aldım. O da Temmuz'da vardı ama Temmuz'a sıkıştırmak istemedim. Çünkü şu an bütün odağım, bütün enerjimin hepsini IELTS'e vermek istiyorum. Şu an herhangi ekstra bir ehliyet dersi almak istemedim. Çünkü sınavdan önce yine bir şey bu highway falan, o ana yollarda falan sürmeniz gerekebilir. Onun için hani o konsantrasyonumu ona vermek istemiyorum. Çünkü onun için de ayrıca heyecanlıyım. Onu Ağustos'un 31'ine aldım. Yani bayağı sonra. Son zamanlarda gerçekleşen her şey sanırım bunlardı. Bu arada şu anki en son paylaştığım video yazlığa gitme, yazlıkla, işte yazlık 2020 fotoğrafta yazlık 2020 yazan video. Şu ana kadar paylaştığım videolar arasında ilk 5 saat içerisinde en çok izlenen video oldu. Böyle havai fişekler patlıyordu şeyde, YouTube'da. Ve gerçekten çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Sanırım yazla ilgili olan şeyler daha dikkat çekiyor şeye göre. Hani içinde bilgi içeren ve sohbetlere göre, sohbet videolarına göre daha çok şey çekiyor, dikkat çekiyor. İşte vloglar aslında genel olarak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki kanalıma abone olursanız şuradan çok sevinirim ve size Instagram hesabımın ismini de bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.